Bugün bir köşe yazısı dikkatimi çekti. Yazıyı yazan isim Süper Haber yazarı Profesör Doktor Nuran Yıldız. Selçuk Tepeli'yi başarılı bulduğunu söyledi ve 5 uyarısını sıraladı. Tepeli'nin Fatih Portakal'dan sonraki performansını beklediğinden daha iyi bulduğunu belirtti. Özellikle yorum yerine habere odaklanması uyarısında bulundu. Hepimiz biliyorduk, biliyorsunuz. Şu şekilde düşünüyorduk. Fatih Portakal gittikten sonra yerine gelecek isim herhalde yorum yapmayacak. Hatta belki de yandaş bir isim olacak sanıyorduk. Böyle bir endişelerimiz vardı. Ama baktık ki Selçuk Tepeli Fatih Portakal'ı bile aratır oldu. Ondan daha sert yorumlar yapan bir isim çıktı karşımıza. Nuran Yıldız da Selçuk Tepeli'yi başarılı bulduğunu söyleyerek 5 uyarıda bulunmuş. İşin açıkçası bu 5 uyarıyı da ben yerinde buldum. Bakın çünkü neler söylüyor. Bir, yorum yapmaktan haber vermeye zaman bulamıyor. Habere yoğunlaşsa iyi olur. 2. Haber sonunda hikaye anlatmaya kalkınca annesi işini yap demiş ya doğru demiş. Annesini dinlese daha yerinde olur. 3. Konuları uzatmak yerine daha çok konuyu daha kısa sürede anlatsa iyi olur. 4. Muhalefete yer vereceğim diye ana gündemlere atlamasa iyi olur. 5. Kızgınlığını bu kadar göze sokmak yerine ayarında tutsa iyi olur. Bazı maddelere katılıyorum. Daha fazla haber verebilir. O kadar yorum yapmak yerine kısa yorumlar yaparak daha fazla konuyu gündeme getirebilir. Örneğin birçok önemli haberi atlamış oluyorlar. Çünkü 1 saatlik, 1 saat 15 dakikalık bir yayın veriyorlar kendisine. Bütün konuları da buna sığdırmak mümkün değil. Şimdi 4-5 tane haberde zaten uzun uzun yorumlar yapılırsa haber sunacak bir şey kalmıyor geriye. Haliyle yayın bitmiş oluyor. Eğer ki Fox TV Selçuk Tepeli'nin bu yorumlarını beğeniyorsa ayrı bir program yapabilirler. Selçuk Tepeli de o programda haftada 2 gün olur, 3 gün olur. Bazı konuklar alır. Özlediğimiz bir siyaset meydanı tarzı program arıyoruz izleyici olarak açıkçası. O programı da Selçuk Tepeli sunabilir. Gayet başarılı gidiyor. Farklı farklı konukları alır. Farklı farklı konuklarla birlikte Türkiye gündemini yorumlar. Haftada 2 gün, 3 gün veya 1 gün dahi olsa gerçekten başarılı bir performans sergileyebilir diye düşünüyorum. Cumartesi günleri de bunun için son derece uygun bir gün. Fox TV veya Selçuk Tepeli dikkate alır mı almaz mı bilmeyiz ama bu 5 madde gerçekten çok önemli. Ana haber bülteninde uzun uzun yorumlar yaptığı için daha fazla haber yayınlayamamış oluyor. Az haber yayınlamış oluyor. Nuran Yıldız da başarılı bulduğunu söyleyerek kritik bir 5 uyarı yapmış kendisine.